Herkese merhaba iz Televizyonu izleyicileri. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le karşınızdayız. Bugün aslında orta vadeli planı birazcık konuşacağız. Biliyorsunuz açıklandı O V P. Ancak siyasetin gündelik tartışmaları, operasyonlar, davalar, duruşmalar derken bunun detaylarını konuşamadık. Hiç konuşamıyoruz. Çocuklarla ilgili bir kısım var orada. Aslında en can alıcı nokta o tabiri caizse. Birazcık onun üstüne değinmek istiyoruz. Çünkü çocuk emeğinin sömürüsünün daha da gözler önüne serildiği, görünür olduğu bir plandan bahsediyoruz. Bunun detayları ne? Bunlara değineceğiz. Ancak ne üstünden değineceğiz? İSİG'e, biliyorsunuz İş Sağlığı ve Güvenliği Meclisi, bunun İSİG'in her ay açıkladığı raporlar var. O raporlara değinerek bunları konuşmak daha mantıklı, daha sağlıklı olacak. Yönetim şundan rica edeceğim öncelikle e, o tabloyu, e, Ağustos iki bin yirmi beş tablosunu, raporunu e, bizlere e, şimdi gösterdi. yüz doksan iki işçi iş cinayetlerine e, kurban gitmiş e, geçtiğimiz ay. E, orada can alıcı noktalar dedik ya çocuklarla ilgili kısım diye, on üç çocuk da iş cinayetlerinde hayatını kaybetmiş. Hani bunların hiçbirisi kaza değil, iş cinayeti, çünkü okullarda olması gereken çocuklar ne yazık ki e, sermaye, yani çocukların emeği sermaye peşkeş çekiliyor. Bu tabloyu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? İş sağlığı ve güvenliği uzmanı, e, İSİG Meclisi Gönüllüsü Deniz İpek'le konuşacağız. E, ne anlama geliyor? Biz bunları böyle veriler olarak yayınlıyoruz ama hepsi birer hayat, can e, ve çok küçük yaşlara kadar inen e, cinayetler var. E, ne anlama geliyor? Hepsini konuşacağız kendisiyle. Öncelikle hoş geldiniz e, Deniz Bey.
Merhaba, merhaba Nil Hanım, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. E, yayının girişinde de dedim ya, gündelik siyasi tartışmaları yüzünden aslında e, en önemli meselelere, e, ekonomik sıkıntılara, problemlere, bu iş cinayetlerine yeteri kadar değinemiyoruz. Bugün birazcık bunu konuşalım istiyoruz.
Orta vadeli plan açıklandı. Birazcık yani bu iş cinayetleri, özellikle çocuk ölümleriyle ne ilgisi var noktasında bu ikisinin arasındaki bağlantıyı birazcık konuşarak başlayalım e, isterim. Çünkü özellikle ekonomik problemler yüzünden aileler geçinemiyor ve çocuklarını ne yazık ki okuldan almak durumunda e, kalıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
İktidar da bu eğitim sistemini buna göre planlıyor, yu hissediyoruz artık çok net. Bunu birazcık konuşalım. Ne anlama geliyor bu ikisi arasındaki bağlantı ne? Siz bir, bize birazcık anlatın bu durumu.
Evet, e, yani tabii şimdi iş cinayetleri Türkiye için artık hani e, gündemin e, dışında kalsa da e, her gün altı yedi tane işçi iş cinayetlerinde hayatını kaybediyor ama şimdi daha vahim, daha çarpıcı bir şeyle de karşılaşıyoruz. İşte Ağustos ayı e, raporumuzda var. E, iki günde bir işçi, çocuk işçi hayatını kaybetmiş. Yani her iki günde bir Ağustos ayında bir çocuk işçiyi iş cinayetine kaybetmiş. E, yani bu tablo artık hani, e, hani iktidarın veya artık hani her, herhangi bir işte, e, vatandaşın bile e, yani vahim olarak niteleyebileceği bir tablo ama iktidar e, öyle bir bu bizim rapordan hemen ardından orta vadeli plan e, açıklandı. E, belki de aynı gün açıklandı, tam emin değilim ama orta vadeli plandaki açıkladıkları, yani çocuk işçiliğini daha da aşağıya çekme. Yani e, bir tablo var hazırladığımız. dört yaşında başlıyor çocuk cinayetleri artık. dört altı yaş arasında bile artık çocuk işçi cinayetlerini görüyoruz.
Verelim. Ee, arkadaşımdan, yönetmen arkadaşımdan rica edeyim.
Hı hı.
Hani e, durum vahim diyoruz. E, Tabloyla aslında siz bunu çok daha net şekilde gösteriyorsunuz. Ölüm yaşları artık dörtte beşe kadar düşmüş durumda.
Evet, gerçekten. Hı hı.
Yani dört yaşındaki çocuğun, beş yaşındaki çocuğun iş cinayetlerine kurban gittiğini e, görüyoruz bu tablo vesilesiyle.
Hı hı. Evet, evet.
E, buyurun, böldüm, özür dilerim, devam edin.
Ya, yani evet. Yok, e, gerçekten bu tablo hani bizim açımızdan e, artık hani ne denir? Yani Türkiye'deki e, iktisadi durum, Türkiye'deki politik durum, hani hepsi iç içe geçtiğini varsayarsak, yani Türkiye açısından e, şu tablo e, aslında Türkiye ekonomisini ve aslında Türkiye'de yaratılmak istenen bir e, yoksulluk ekonomisini, yani yoksulluğu tabana yayma, yoksulluğu çocuklara yayma, yoksulluğu e, tüm toplumun e, kesimlerine yayma ve hani bir servet transferinin aslında e, bir şey, e, ekonomi politiğini bu tablodan okuyabiliriz. Şimdi burada şöyle bir e, hani veriler var. Tabii ki hani e, ister istemez birçok veriden bahsediyoruz. İşte bu sayılar e, aslında hepsi bir çocuk, hepsi bir can. E, hepimiz açısından hani gerçekten hepimizin bir yakını olabilir, hepimizin bir e, sevdiği, tanıdığı bir insan olabilir. Ama bugün açısından baktığımızda çocuk işçi cinayetleri ve çocuk işçiliği, çocuk emeğinin sömürüsü öyle bir yaygınlaşmış durumda ki hani bu e, artık hani önüne geçilmek konusu o kadar zor bir mesele olmamasına rağmen hani e, tercih edilen, hani e, sadece iktisadi bir tercihle de kalmayan, aynı zamanda bir toplumun e, yeniden e, reforme edilmesi, toplumsal düzenin aslında e, bir yoksulluğun üzerine oturtulması ve tam bir e, aslında hani şey diyebileceğim, çalışmak özgürleştirir sloganı, Nazi'nin sloganıdır. E, o dönemden bugüne yansıması, yani kapitalizm, vahşi kapitalizmin artık e, her açmazında, her krizinde e, önüne koyduğu yeni bir tablo oluyor. Bu tablolardan birisi aslında çocuk işçiler artık, çocuk işçi sömürüsü. beş yüz beş bin M S M kayıtlı çocuk işçi şu an yani resmi kayıtlara baktığımızda e, bir buçuk milyon çocuk yaşındaki çocuk da okul dışında. Yani bu resmi veriler bize şunu çok rahatlıkla söylüyor. Aslında iki milyonun üzerinde bir resmi çocuk işçilik Türkiye'de şu anda e, hakim durumda. E, hani bu oranladığımızda hani çalışan işçilerin, yani şu anda sermaye anlamında e, üretimde olan, e, emeğiyle geçinen, e, yani ücret karşılığı çalışanların e, işte altıda bir, yedide biri çocuk. Yani bu noktaya gelmiş durumda. E, bu durum. E, biz e, bakıyoruz işte iki bin yirmi beş yılı e, rakamlarına e, elli çocuk işçi ölmüş. Yani e, bu yıl sadece elli çocuk işçi ölmüş. Yani bu e, korkutucu bir tablo. E, diğer taraftan da son on iki yıllık raporlarımızı incelediğimizde sekiz yüz çocuk işçi ölümü tespit etmişiz. Yani e, son on iki yılda e, işte iki bin on üçten beri e, sekiz yüz çocuk işçi iş cinayetlerinde kaybediyoruz. Ee, yine e, TÜİK'in bir istatistiği var. on beş on yedi yaş arasında her dört çocuktan biri işçi olmuş durumda. Yani TÜİK'in resmi istatistiklerine yansımış durumda bu tablo. Az önce hani ekrana verdiğimiz işte e, dört yaşından e, on yedi yaşına kadar olan tabloda işte beş on dört yaş arası aslında çocuk işçilik ve çalıştırılması yasak olan e, kayıt dışı anlamda çalıştırma. Burada şeyi görüyoruz. Tarım, e, özellikle tarım, mevsimlik tarım işçiliği e, bağlamında bir çocuk işçiliğinin yaygınlaştığını görüyoruz. Ama tabii sadece tarımla değil, birçok e, sektörde, işte hizmet sektörü, gıda sektörü başta olmak üzere birçok sektörde çocuk işçiliği yaygın bir şekilde e, şu anda görülebiliyor. E, diğer bir tablo, hani buyurun.
Özür diliyorum. Araya girerek hemen desteklemesi açısından bir şey daha sormak isterim.
Evet.
Dedik ya on dört yaşına kadar aslında yasal değil, yani e, çalıştırılamaz.
Evet.
Reform diye sunulan bir yenilik var bu e, O V P'nin içinde.
Evet.
Yani meslek edindirme, edinme adı altında e, çocuklar e, on yaşından itibaren işçileştirilebilecek. Bunun yolu da açılıyor. E, bu bununla da çelişen bir şey değil mi?
Evet.
on dört yaşına kadar çalıştırılamaz diyoruz ama on yaşa kadar inebiliyor bu yaş artık e, bu yeni e, reform sayesinde.
Tabii, yani aslında uluslararası, evet.
Bu uluslararası anlamda on sekiz yaş altı çalıştırılamazdır. Yani Türkiye'deki işte bizim üç bin sekiz sayılı Çırak Kanunu on dört yaş diye belirlemiştir. Ama hani dünyada hani I L O'nun da kabul ettiği, uluslararası standartların kabul ettiği aslında on sekiz yaş altındaki bir insan, e, çalıştırılması, e, bedenen, ruhen, e, hani bir gelir amaçlı çalıştırılması, özellikle bir ücret karşılığı çalıştırılması aslında, e, uygun kabul edilemez. Ama bizim kanunlarda bu on dörttü. E, üç bin sekiz sayılı Çırak Kanunu'nda. E, şimdi, e, dediğiniz gibi orta vadeli plan, yani bu gerçekten hani Türkiye'nin işte iki bin yirmi dört yirmi altı, şimdi yirmi altı yirmi sekiz planları açıklandı. E, bu planlar kapsamında baktığımızda hani, e, önümüzdeki iki yılın hani planlarına baktığımızda şu çok açık ve net. Çocuk işçiliğinin o planda hani nasıl, e, gündeme getirildiği ve hangi, e, dille dile getirildiği önemli. E, birincisi ş-, şöyle bir şey var. E, çocuk işçiliği ortaokul seviyesinde, yani on yaşa kadar indirilebileceği burada, e, söyleniyor. İkincisi de çalışmanın, e, tarif edilmesi. Hani çalışmak öyle bir kutsallaştırılmış, e, bir fazilet gibi, e, tarif ediliyor adeta. Yani bu da aynı zamanda hani bu işin sadece bir, e, ekonomik, yani sermayeye sunulacak sektörlerin, e, iş gücü piyasası anlamında yelpazesini çocuk işçilikle genişletecek, e, yani iş gücü kapasitesini, e, çocuk emeğiyle güçlendirecek bir şeyle sınırlı değil. E, tam tersine bir cendere gibi, hani aynı bu, e, işte bunu gelin, e, kız çocuklarının işte, e, evlendirilme yaşının nasıl hani aşağılara doğru çekilmesinin toplumsal karşılığı varsa aslında çocuk işçiliği de bir yerde böyle. Yani, e, çocuk olmaktan çıkarıp direkt, e, toplumsal, e, bir, e, üretim şeyini içerisinde gösterip aslında çocukları, e, çalışmanın hani, e, esasına dönüştürmeye ve çocuk emeğini de, e, bu, e, Türkiye nüfusunun, işte Türkiye toplumunun içerisinde artık çocuk işçiliğinin çok küçük yaşlarda kabul edilebilir şeye çekilmesini ist-, isteniyor. Yani orta vadeli planın ortaya koyduğu şeylerden birisi, e, sermayenin özellikle özel meslek liseleri adı altında O S B'lerde açmayı planladığı özel meslek liselerindeki teşvikleri görüyoruz. E, ciddi anlamda mesela buralarda yaygın teşvikler ve kişi başı, yani öğrenci başı, e, özel meslek, e, liselerinde yetmiş sekiz bin liralık teşvikler, yani aylık teşviklerden bahsediliyor. Mesela, e, iki bin yirmi dört yılında, e, sadece, e, bu, e, meslek liseleri için iki milyar T L'lik bir destek bütçeden ayrılmış durumda. Son üç yılda ilginç tabii iki bin yirmi üç yılı biraz, e, burada parantez açmak gerekiyor. Yine orta vadeli plan çerçevesinde bir milyon işverene ustalık telafi programı altında teşvikler verilmiş ve, e, toplamında da, e, on beş milyar T L son üç yılda, e, bizim vergilerimizden, e, emekçilerin tasarruflarından, birikimlerinden aktarılan para on beş milyar T L. Sadece mesleki eğitimi, e, teşvik adı altında, e, patronlara ve özel, e, Meslek ya da işte eğitim sektörünün özelleştirilen kısmına dair aktarılan para on beş milyar T L civarında bir e, yere oturuyor. Tüm bunlar tabii, tüm bu teşvikler, tüm bu rakamlar aslında hani e, şeyi gösteriyor. Yani burada e, teşvik edilmek istenen aslında çocuk emeğinin sömürüsü olduğu ve böyle bir e, şeyle sermaye orta vadeli plan teşvik açıyor. Aslında sadece orta vadeli plan da değil. Aslında iki e, belge, iki plan daha var söz konusu. Birincisi on ikinci Kalkınma Planı. E, on ikinci Kalkınma Planı'nda da yine bu çocuk işçilerinin, çocuk emeğinin sömürüsünü net bir şekilde e, kalkınma planı, yani Türkiye'nin, Türkiye kapitalizminin kalkınmasını, yani şu anda e, Mehmet Şimşek programı olarak aslında hani iktidarın programı olarak sunulan ve daha çok Şimşek'le özdeşleşen program on ikinci Kalkınma Planı. Aslında bu iktidarın kendi planı, yani Şimşek'le bir hani Erdoğan veya işte A K P'ye dönük şeyden ayrıştırmaya çalışılsa da aslında bu e, Türkiye e, kapitalistlerine verilmiş bir söz. E, bu kalkınma planında da yine e, çocuk emeğinin e, yaygınlaştırılması diyor. Bunun altında da ben çok önemli bir neden yatıyor. Çünkü Türkiye'de e, çocuk işleri, mesela geçen on yedi yaşında Yağız'ı biz raporumuza yayınladık. E, Kardemir, yani Türkiye'nin ilk demir madeni e, özelleştirildikten sonra e, Kardemir olarak şu anda işletilen maden. Burada on yedi yaşında bir çocuk işçi öldü ve üç yıldır o madende çalışıyormuş. Yani Türkiye'nin en ağır sanayi sektörlerinden birisi. Yani meslek hastalığı riski olan, iş kazası riski olan e, çok ciddi bir hani işletme. Dışarıdan bakıldığında hani e, bırakın çocuk işçinin girmesini, hani dışarıdan bir taşeron işçinin bile girmesinin hani böyle zor olabileceği, bizim işçi sağlığı güvenliği kuralları bakımından yani dış, e, böyle e, kurumsal firmalar ya da işte ağır sanayide taşeron işçi bile belli bir prosedürle içeri girer ama bakıyorsunuz on dört yaşındaki çocuk burada çalışıyor. Yani hani Türkiye kapitalizmi aslında gerçek tablosu bu. Ve bunun altında yatan bir diğer neden de bu çocuk işçilerin örgütlenmesinin önündeki engeller. Yani bugün e, işte zaten hani bir e, grev yasakları, sendikasızlaştırma, sendikal hakların budandığı ve işçi sınıfının gerçekten örgütsüz e, bir halde e, bırakıldığı tablonun içerisine bir de yani düşünün iki milyona yakın bir e, örgütsüz bir emek e, empoze ediliyor. Yani bu da bir gerçek. Yani toplam çalışan nüfus, işte TÜİK'in araştırması son iki bin yirmi dört e, sanayi ve hizmet sektörü istatistiğine bakıyoruz. on altı milyon e, sigortalı çalışan var. Yani ücretli çalışan var. E, bunu iki milyonu e, çocuk işçi olunca bir tarafta hem kayıt dışılık hem de örgütlenme anlamında, örgütsüzlüğün yaygınlaştırılması anlamında özellikle hani küçük işletmeler gibi görülebiliyor ama Kardemir örneği bize bir gerçeği ortaya serdi. E, Türkiye'nin en büyük e, demir madenlerinden birisinde on dört yaşından beri bir çocuk işçi çalışıyor ve on yedi yaşında hayatını kaybediyor. Yani bu tablo aslında hani bizim on ikinci Kalkınma Planı ve bir belge daha var değinmek istedim. E, Nil Hanım, uzatıyorum belki ama Ulusal İstihdam Stratejisi, e, Türkiye'nin e, bir başka belgesi çocuk işçiliğe dair. Ulusal İstihdam Stratejisi adı altında yayınlanan belgenin de aslında hani böylesi bir e, model, yani böylesine bir e, kayıt dışı, işte güvenceli esneklik, işte e, kayıt dışılık, işte yani normalde bir çocuk işçinin haftada çalıştırabileceği saat bellidir. Yani bu bizim işte kanunlarımızda var güya ama bugün bakıyoruz işte bir çocuk işçi haftada elli saat çalışabiliyor. Ve e, şu da bir gerçek, hani yoksulluğun getirdiği, ekonomik krizin getirdiği bir gerçek. Mesela ben e, e, aynı zamanda iş güvenliği uzmanı olarak çalıştığım için e, bazı sorularla karşılaşıyorum. İşçiler, yani işçilerin bana sorduğu sorular olabiliyor. E, birebir yaşadığım bir olay, e, bir işte veli, öğrenci velisi, şimdi okullar açıldı. E, geldi bana, hocam işte bir çocuğumu MESEM'e vereceğim ama tornacılığa mı vereyim, işte kuyumculuğa mı vereyim? Hani hangisi daha az risklidir? Hani artık hani asgari ücretli bir ailenin tercihi hangi Anadolu Lisesi, hangi işte ne bileyim e, iyi lise tercihinden çok en azından çocuğumu meslek öğretmek için MESEM'e vereceğim. Çünkü okutamıyorum. Ama en azından iş kazası veya meslek hastalığı veya çalıştığı ortam daha sağlıklı bir ortam olsun. Yani mesela bu sorularla karşılaşıyoruz. Yani bu aslında Türkiye'nin bir gerçeği. Şu anda hani e, asgari ücretli çalışan ya da Türkiye'nin genel anlamda e, veliler çocuğunu ha, MESEM'de hangi bölüme kaydedeceğim kaygısında. Yani kimse e, hangi e, iyi liseye göndereyim, hangi daha donanımlı bir ya da ileriye dönük işte e, bilimsel gelişimi tamamlayabilecek ya da yetenekleri çerçevesinde bir okula yönlendireyimden çok işsiz kalmayacağım ama bir taraftan da hani yani ebeveyn içgüdüsüyle iş kazası da yaşamayacağı alana yönlendireyim gibi sorularla karşılaşıyorum. Yani bu işte bu gerçeklik aslında hani e, Türkiye'nin hani kalkınma stratejisi adı altında ya da orta vadeli plan altında iktisadi temellerini ve ideolojik temellerini ortaya koyuyor. Hem örgütsüzlüğü yaygınlaştırmak hem de işte bu e, küçük yaşlardaki e, çocuk emeğinin, e, sermayenin e, bir ganimeti gibi, yani e, şey anlamıyla, e, benzetme anlamıyla bir ganimet olarak sermaye sunulan e, ve aynı zamanda da işçi sınıfı açısından da hani yaygın bir örgütsüzlüğün, yaygın bir kayıt dışılığın tehlikesiyle baş başa bırakan yeni bir e, ekonomik, e, politik bir model oldu diyebiliriz.
Ee, yani o O V P orta vadeli plan dışında on ikinci Kalkınma Planı ve e, Ulusal Eğitim Stratejisi belgelerini de soracaktım. İyi, güzel oldu sizin hepsini birlikte özetlemeniz.
Evet.
Ee, dediniz ya yeni bir toplum dizaynını hedefliyor iktidar diye.
Evet.
Ee, yani zaten yayının da sonuna geliyoruz ama böyle toparlayacak olursak hani e, bu örgütsüzlüğün bu kadar yaygınlaştırılmak istenmesi, işte çocuk emeğinin sermayeye tırnak içinde peşkeş çekilmesi, verilmesi durumu, bunların hepsinden kurtulmak için, bu cendereden kurtulmak için de e, ekonominin belki de birazcık düzelmesi gerekiyor. Ona dair de e, tırnak içinde bir umut yok. E, bu daha da böyle kötüye ve bataklığa gidiyormuş gibi bir izlenim veriyor ya, yani hani sonuçları korkutucu e, olacakmış gibi hissettiriyor ne yazık ki.
Yani tabii bunun karşılığı hani sonuçta her e, yani toplumsal bir çöküş, toplumsal bir e, şeyin yani bir saldırının, yani sonuçta sermaye ve işçi sınıf arasında bir şey yaşanıyor. Yani dünyada e, hani bu artık hani üretim ilişkilerinin, endüstrinin gelişmeye başladığı, işçi sınıfının ve burjuvazinin ortaya çıkmaya başladığı iki yüz yıllık bir şey. Aslında savaştan bahsediyoruz. Karşılıklı bir e, ilişkiden bahsediyoruz. Şimdi bu gidişatta tabii ki hani e, sermaye tarafı, yani tekelci burjuva tarafı e, şu an üstün görünüyor ama tabii ki burada bir umutsuzluktan çok e, bunun karşısında panzehir olarak neyle çıkacağız? Yani bu umutsuzluk tablosunu neyle tersine çevirebiliriz e, diye sormak lazım. Burada tabii ki temel şey e, örgütlenme. Yani örgütlenme deyince tabii Türkiye'de işte sendikal haklar, işte siyasal haklar, işte bugün hani kayyumların tartışıldığı, siyasal atmosferin ne halde olduğunu biliyoruz. Ama diğer taraftan mesela bugün bir grev yasaklandı. E, yani Özbüro İş Sendikası'nın e, Türk Standartları Enstitüsü'ndeki bir grevi yasaklandı. Hani Özbüro İş'in e, durumunu e, ayrı bir yere koymak gerekir ama yani bir e, en basitinden bir kamu kurumundaki bir e, nasıl diyeyim hani toplumun gidişatını ve değiş, değiştirecek bir şey olmayan e, bir grev yasaklanıyor. Hani bu grev yasaklarına karşı, bu e, sendikal hakları e, engellemelere karşı temelinde yatacak tabii ki sendikalar burada çok ciddi bir görev düşüyor. E, demokratik kitle örgütlerine görev düşüyor. Burada hani e, bir seferberlik halinde e, tüm e, örgütlenme özgürlüğündeki tüm engellerin kaldırılması noktasında, grev yasaklarının kaldırılması noktasında e, çok ciddi bir mücadele, topyekün bir mücadele. Yani topyekün bir e, saldırıya karşı yapılacak en güzel cevap e, toplumun tüm kesimlerinin, e, tabii burada dinamikler tabii ki işte dediğim gibi emek örgütleri, e, sendikalar olmak zorunda. Bu e, örgütlerin bir an önce artık hani bu e, gidişata, bu tabloya dur diyebilecek bir e, plana, e, bu perspektifte bir e, günlük bir çalışmaya dönmesi lazım. E, yoksa hani buradan hani tamamıyla bir umutsuzluk ben hani çıkarmıyorum. Tam tersine hani e, dünyada hani e, başka bir sınıf yoktur ki düştükçe tekrar ayağa kalkabilsin. İşçi sınıfı her zaman e, bu gerilemeleri, bu e, zorlukları yaşadı. Yani şu çocuk işçilik işte e, İngiltere'de e, şöyle bir yasa vardı. Yani çocuk işçiliğiyle ilgili bacaların temizlenmesinin işte e, on iki yaş altında çocuklara yasaklanması diye bir kanunu var İngiltere'nin. Daha yüz elli yıl önce, yani şu an demokrasinin beşiği dediğimiz ya da sermaye anlamında, şey anlamında dediğimiz bir ülkede bile yüz elli yıl önce on iki yaşının altında çocukların baca temizlemesin diye bir kanun çıkarmış.
Yani buralardan geldi işçiler, işçi sınıfı. E, umutsuzluğa yer olduğunu düşünmüyorum ama hani çok da e, tabii ki hani e, şapkayı önüne koyup e, düşünülmesi gereken e, dönemlerden geçiriyoruz. E, bir an önce hani bu e, karşı hamleyi, e, grev yasaklarına karşı, sendikal haklara ve özgürlüklere karşı getirilen bu örgütlenme özgürlüğüne dair engellere karşı çok güçlü bir e, birliktelik e, işçi sınıfının ihtiyacı.
Ediyorum yayınımıza katıldığınız için, bu kıymetli değerlendirmeler için artık kapatıyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz son cümleleriniz varsa onları da alayım.
E, çok teşekkür ederim. E, tüm e, İz Televizyonu emekçilerine de e, bu yayın için teşekkür ediyorum ayrıca. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. E, İş Sağlığı ve Güvenliği Uzmanı, e, İSİG Meclisi Gönüllüsü Deniz İpek konuğumuzdu. E, orta vadeli planın e, yansımalarını e, birazcık anlattı, açıkladı. E, çocuk emeğinin sömürülmesi, sermayeye sunulması durumunun e, artık böyle giderek yaygınlaşması, çocuk e, işçilerin, çocuk işçilerin ve çocukların iş cinayetlerine kurban gitmesi e, durumunu konuştuk birazcık daha. Bundan sonraki süreçte de yansımaları ne olur anlattı. Teşekkür ediyorum bir kere daha kendisine. İzlediğiniz için de sizlere teşekkürler sevgili izleyiciler. Tekrar görüşmek dileğiyle herkese mutlu hafta sonları diliyorum.